Yıllardır devam eden bir program, yüzlerce tanınmış firmadan referansı var ve 5 evet, günde onları bunu okudum görüyorsunuz. yani bazılarını okudum size gelen evet. iş adamlarından, CEO'lardan yani onları zaten biliyorlar İngilizce de. Evet. Peki bir tek İngilizce mi? Mesela hani ben Fransızca öğrenmek istiyorum. Biz Türkiye'de bunun sadece İngilizce bölümü için yatırımını yaptık. Çünkü büyük bir ihtiyaç burada ama her lisan için uygulanabilir. E, fakat biz Ama uygulamıyorsunuz. E, açıkçası yatırımı çok ciddi bir e, büyüklükte hem maddi anlamda hem zaman anlamında yaklaşık bir yıllık bir süre bunun hazırlıkları gerekiyor. Hı -hı. E, ihtiyaç var mutlaka hani ben mesela İspanyolca bilmiyorum İtalyanca bilmiyorum bunları öğrenmek isterim. Hı -hı. Ve bana çok mesela şey geliyor. Ay 5 gün 5 günlük hepsine işte yani evet. İspanyolca, İtalyanca, Fransızca, işte. Yunanca. dışında zaten ya. böyle. Yani İtalya'ya bir seyahat yapmadan önce bir Alman bu programa gidiyor. 5 günlük eşiyle birlikte katılıyor ve daha sonra İtalya'da öyle yemeğini yerken bunu İtalyanca sipariş Peki, seyahatini seyahat. İtalyanca devam ettirebiliyor. Büyük bir keyif. Tuzlu bir şey mi bu? Çok ucuz. Yani şimdi neyle kıyasladığınıza bağlı. Eğer bu programı klasik bir dershane veya kursla kıyaslarsanız fiyatı aynı. Saat ücreti 40 TL. 45 saatlik bir program. Saat ücreti i̇şte, ha. Yani şimdi kurslar ve dershaneler saat ücretiyle. Yani biz bir kurs veya dershane ile e, fiyat açısından kıyaslanmayı belki çok doğru bulmuyoruz ama e, tek yapabileceğimiz kıyaslanma bu. Çok pahalı. Hani söylediniz olur. artık ağzınızdan kaç daha fazla rakamlara girmeyelim. Ha, yani bence <laughs> çok şey e, uygun rakam. Uygun rakam. Peki şu anda siz e, Meltem Hanım istediğiniz seviyede misiniz? Hayır ben tekrar gitmeyi düşünüyorum. Siz baya hani beş gün beş gün. Aslında <laughs> ne gibi. kadar keyifli bir şey yani evet, her bir evet. beş günde Gerçekten. bir buçuk iki kur İngilizcenizin geliştiğini düşünün. yani çok güzel bir gerekiyor şey. gerekiyor zaten yani. Mesela Amerika'da doğum yaptı Mert Hanım buradaki gelişimi sayesinde ve tek başına gitti. Evet evet inanmıyorum <laughs> evet. baya gittiniz ordunuz çocuğu evet, geldi. Hani yetersiz bulurun dediği seviye aslında öyle bir seviye. Şu anda hani daha da ilerlemek istiyorum diyor ama gitti aylar boyunca Amerika'da yaşadı tek başına ve. Ve bunu tamamen İngilizcesiyle yapabildim. Evet yapabildi. evet o güvenle. Çok ilginçmiş bu. E, peki Amerika'da Amerika'ya gittiğinizde hiç pek doktorla doktorla konuşurken bir sorun yaşamadınız mı? Gayet her şey çok güzel çok normal bir şekilde miydi? Tabii yani tabii ki bilmediğiniz te, e, tıbbi terimler kelimeler var. Onları da gene bildiğim İngilizce ile açıklamalarını istedim. Ve bu şekilde de anlaşmış olduk. Gayet güzel bir evet, şeymiş ha. Evet ya. Yani tevazusunu evet. ben hani açıklamak için söylüyorum. İngilizcenin sonu yok. Evet. Yani kitap da yazabilirsiniz, roman yazmayı da hayal edebilirsiniz. Ee, ama bence hani bu programa iki defa katılmış bir kişinin tek başına uçağa binip Amerika'ya gidip orada birkaç ay yaşayıp hani doğum doktor yapıp, bulması. Evet. Doktor, yani doktor şey bulması. Doktor bulması Türk Hava Yolları'yla gidiyor işte. <gülüyor> ama <gülüyor> Uçağlar, Türk Hava Yolları'yla hani <laughs> <laughs> New York Havalimanı'nda ayrılıyorsunuz. <laughs> evet. Ondan evet doğru söylüyorsunuz. Türk kimlerini teslim, e, teslim olmuyorsunuz da bir doğru söylüyorsunuz teslim ama zaten baştan da birazcık biliyormuş. Evet. Kitap falan okudunuz mu kurstan sonra? Yani kendinizi geliştirmek hmm. için. Ya yani ufak hikaye kitapları hmm. böyle okumaya çalışıyorum, okuyorum da gerçekten faydalı. Aslında keşke zamanım olsa da sürekli okusam. İşte kelime öğrenmeye çalışıyorum. O şekilde devam ettiriyoruz. Bir tek İstanbul'da mı bu ıı, evet. bu yer var? Çünkü Ankara'dan, İzmir'den falan da şu anda mesajlar geliyor. Malatya'dan. Evet. Yani bizim bütün Türkiye'den katılımcılarımız var. Otellerle anlaşmalarımız var. Gayet indirimli fiyatlar alıyoruz. Paket Aa ne güzelmiş. Evet. Ee. Evet. Geliyorlar, Kesinlikle. otellerde konaklıyorlar. Bizim Anadolu ve Avrupa yakasında ofislerimiz var, Hı. merkezlerimiz var. Ha iki tane. İki tarafta da istedikleri yerde bu programa katılabiliyorlar. Peki e-mail adresinizi verdik mi biz e-mail? 5gundeingilizce.com a5gundegizce.com. Gayet rahatlıkla buradan bütün araştırma yapabilirler. Siz bundan önce yani bu kursdan önce İngilizce biliyor muyuz kendiniz? Evet. Ben yurt dışında bulundum üniversiteden sonra. Zaten ben lise döneminde İngilizcede çok sıkıntı çekmiş bir kişiydim. Ee, ve bu kadar zor olmaması gerektiğini düşünüyordum. Evet hepimiz Yani e, temel hırs buradaydı aslında ve yurt dışında bu tip programlar var. Bu bizim ülkemiz için biraz e, ilginç gelen bir program yapısı ama Avrupa'ya baktığınız zaman e, birçok e, özellikle iş dünyasındaki kişi bu programlara çok aşina. Dolayısıyla öyle bir programı ama başarısı kanıtlanmış ve... E, Gerçekten bilimsel olan bir programı Türkiye'ye getirmekte önemli olan. Çünkü bizim ülkemizde güven seviyesi çok düşük. Herhangi bir hizmeti getirdiğiniz zaman kanıtlarıyla ve ölçülebilirliğiyle eğer o yola çıkmıyorsanız, bir üniversitenin desteğini almamışsanız, bir... E, ölçüm metodolojisini ortaya koyamıyorsanız e, şöyle bir ilginç bir durum var. E, bir araştırma var Avrupa ülkeleriyle ile Türkiye kıyaslamasında e, güven endeksi araştırması hmm. yapılıyor. Avrupa ülkelerinin Avrupa Birliği üyesi ülkelerin güven endeksi sonuçları yüzde 67 yani 67 oranında ben size güveniyorum anlattıklarınıza inanıyorum. Ama Türkiye'de bu oran yüzde 7. Dolayısıyla güvenin bu kadar düşük olduğu bir ortamda herhangi bir yeni teknolojiyi eğer getiriyorsanız ülkeye gerçekten kanıtla kanıtlayabiliyor olmanız lazım. Bizim de aslında en büyük kanıtımız bu 5 günün sonunda aldığımız referanslar. Çok beklentisi yüksek kişiler bu programa katılıyorlar. Yani bir iş dünyasından birisini hayal edin. 5 gününü bu programa ayırmak zorunda. İş hayatından tamamıyla kopmak zorunda. İyi de bunun ona getireceği şey var yani hani İngilizce evet. bilmeden de iş hayatta olunur mu? Tamam. Bir zahmet gitsin. O zaman da <laughs> bu programa katıldığı zaman ki ulaşacağı beşinci günün sonundaki İngilizce konusunda da büyük beklentileri var. Ha. Ve düşünün ki mesela hani bir filmi size çok tavsiye ederler e, o kadar tavsiye edildiği için gittiğiniz zaman biraz böyle şey olursunuz ya beklentiniz yüksek evet. olur. Bu programa beklentisi yüksek olan kişilerin gelmiş olmasına rağmen önünüzde yüzlerce anket var. Ne kadar memnun çıktıkları... Bu programın aslında Vaktim. temel e, şeysi, kanıtı. Peki bir şey soracağım. Son Buyurun. soru çünkü vaktimiz Zevkle. kalmadı. E, diyorsunuz ki 30 ve 40 yaş arasında. Mesela öğrenciler İngilizce tedrisatlı okulda okuyan evet. kişilerin böyle bir şeye çok ihtiyaçları yok mu? Bence Niye yok. Çünkü e, ülkemizdeki eğitim sistemi biraz sınavlara yönelik. Ee, bizim hitap ettiğimiz İngilizce e, yapısı Tabletin. iş hayatında hmm. ve gerçekten benim sizinle şu anda kurduğum iletişimi sağlayacak bir İngilizce. Ama e, genç arkadaşlarımızın temel ihtiyacı ağırlıklı olarak TOEFL benzeri işte Master of GMAT vesaire benzeri sınavlara yönelik. O sınavların Öğrenme ve çalışma stratejileri daha farklı. daha farklı. Cem Bey ve Meltem Hanım çok teşekkür ederiz Biz efendim. Teşekkür Geldiniz ederiz. bizi ayıltılandınız. İngilizce dışında herhangi bir şey açarsanız lütfen Zevkli bekliyorum haber, haber verin bana. Size. Ve sayın seyirciler böylece programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte saat 23'te karşınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.